Merhaba arkadaşlar. Bugün Skywars oynuyoruz. Ekstra bir Bed Wars Herobrine Chamber'da açacağız. Yanımda tuz döken şey var. Kitle'ın hepsi Duha var. Hoş geldin Duha.
Hoş buldum.
Bundan önce dört tane video çektik. Hiçbiri olmadı. <laughs> Artık yapamazsak enerji, enerjimiz tükendi artık.
<laughs>
<laughs> Yapmamız lazım artık bunu.
Allah Allah Allah.
Aa!
Ne istiyor?
Düşüyordum.
Ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum ben, gel. Bir şey <laughs> Onu alırım, bana versin.
Olta var istersen.
Sana ben de bunu vereyim, al. <laughs> Bloğunda var mı ekstra bana blok verebilecek? on bir bloğum var.
kırk sekiz bırak bende de var.
Lan bloğu nereye attın ha? Eyvallah canımsın. Kendimiz bunu kır. Ha, kırdım ben.
Aç. Ortaya gidelim, ortaya kaçalım, ortaya kaçalım, ortaya kaçalım.
Dı, lan lan. Ya savaş, korkma bu kadar, gel P V P alalım.
Yok bana ne. Tamam gel lan.
Bir şey istiyor mu lan? Ha yok mu, tamam. Sen şeyin full.
Diyorum.
Al şunu al o zaman.
Kılıç. Ha eyvallah. Bende de vardı.
Orada, oradan çık, çık oradan çık, oradan çık.
O odunları niye attın sen?
Ben de ben hayvan gibi blok var al.
Ha. Ortaya mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Adam. Adam yukarı çıkıyor.
Al düş düş lan.
Oy düşmedi lan.
Ya çok.
Baya
Mükemmel bir atlayış.
Ya çocuk.
<laughs> Baya yere gitti ya. Oo.
Abi adam ortadaydı lan. Nerede geçti buraya? Yok, ortadaki farklı mı? Yok, aynı adam.
Oğlum gene aynı haritaya geldi. Böyle iş mi olur ya?
O zaman biz Skywars'ın ikinci partını açıp direkt Herobrine Chamber'a geçelim. Kötü, iyi art.
Ortaya gidelim. Ortaya gideceğiz. Fight edince ölüyoruz biz hemen.
Ama amacı fight lan bunu. Korkma bu kadar.
<laughs> Korkacağım.
O zaman kork.
Tamam. Orta isterse.
Bende var olta çıktı.
Beni bekle. Adam beni beklemeden gidiyor. Böyle iş mi olur ya? Sana sana iksir atacaktım, atmayacağım artık.
Atma, istemiyorum. İstemiyorum ben trip.
Korkan çocuğum olur lan.
Olur. Lavım kayboldu.
Babalar sözünü tutar.
Lavım nerede? Lavım gitti. Adam lavımı yedi ya.
Adam da bunu aldı biliyor musun son saniye? Ya da koydum ya bir şey yap.
Al. Bir şey oldu.
Allah'ı buldum sana.
İstemiyorum ben lav. Ben gidiyorum.
Beklesene lan. Valla T N T koyarım altına.
Adam yaktı götümü.
Ben dedim sana bekle diye.
Ya çocuk Skywars müzik değil ya. Herobrine, Herobrine Chamber aç ölünce.
Ölmeyeceğim. İyi de şimdi.
Hadi öl. Herobrine Chamber aç. Biz ancak paklar.
Öleyim mi?
Ölme, yaparsın sen. Çatıya çıkma ama işte.
<laughs> Yakalasınlar şimdi bakalım.
E arkadaşlar o zaman ben ölmüşken size bir duyuru yapayım. Biz dört yüz abone olacağız ve dört yüz abonede çekilişlerimiz olacak. Bu çekilişi Discord'dan açıklayacağım. Açıklama kısmına ben Discord linkimi koyacağım. Hepinizi bekliyorum. Discord'dan da ödüllerinizi görürsünüz. Sen ne yapıyorsun orada?
Ben düştüm.
<laughs> Ve her gün yayın açmaya çalışacağım. Açamadım. Büyük ihtimal yarın aa, saat yirmi sıfır yani sekizde yayınımız olacaktır. Craftrise takılacağız, haberiniz olsun. Hepinizi bekleriz Craft Rise'da.
Büyük ihtimal diyorum bak, belki olmayabilir yani. Sonuç olarak.
Olmazsa Discord'dan açıklarız. Discord'a gelin o yüzden.
Tamam.
Ya bana niye böyle atladın? Niye böyle attın? Ben de çeviririm onları. Ne?
Arka. <laughs>
Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Mükemmel bir atlayış.
O zaman Doğan'ın ölmesiyle biz Herobrine Chamber'a geçiyoruz. Dans et bakayım. Bak sen böylesin aynı.
Dans ediyor.
Bak aynı sen böylesin. Gel gel.
Baba dans edeceğim bak.
Hop. Dur yanıma bak. Hop. Püh.
Beni takip et, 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 beni takip et. Çabuk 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 çabuk. Bak bir şey göstereyim sana. Gel benimle. Şuradan zıplayarak atla böyle çok uzun süre. Gel gel gel. Bak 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 bak.
Ee, bu, bu mu şimdi?
Adamlar buraya su koymayı unutmuş. Aa.
Allah Allah Allah.
Bildiriyorum bunu.
Bilir bilir. Şey.
Su, su koymuşsun, su koyun buraya acil.
O, o canım.
Ulan ne oluyor? Au! Türküz. Au! Oha kız au yazıyor çete, ne oluyor? Lan yürü artık. Patlayıcı geliyor. Heh.
What the hell? Abi sıralamada yoksun. Ayıp değil mi?
Beni yemişler. Beni ham yaptılar mideye. Aa kimse ölmedi lan. Herkes yaşıyor lan. Tabi bas.
Kaptan yürü git.
Parkur. Easy bak.
Ya ben de gene ben de gene binalar duruyor biliyor musun?
Bak ben fark etmedim, dur bakacağım.
Yanlara.
Aa harbi duruyor.
Bunlar niye? <laughs>
Lava atla. Lav nerede? Heh.
Lan nerede? Aa.
<laughs> Lav nerede? Opsiyonel. <laughs>
Messi yürü git, Messi yürü git.
Çıktı Duha çıktı, helal lan.
Ha düşeceğim, bura çok sıkıntı. Neredesin?
Tim yok, tim yok.
Vallahi geldi. Gondol V I P almış, V I P bas almış. Ha gördüm seni, gördüm seni.
E, salın beni. Salın beni. Arkamı kırmayın benim.
<laughs> Abi nereye kaçacağız?
Kırmayın. Ben buna mutluyum. Yani çocuk durun ondan.
Ya, ya ben niye öldürdüm seni?
Gel. Wow.
<laughs> Ama git dedim ya, git dedim yanımdan, ben de gittim. Gitmeden bir öldüreyim dedim.
Duha'ya hemen raportlayalım. Lan boştan düştüm.
<laughs> Lan düştü.
Report. Kitten.
<laughs>
Şey. Hmm, uygun sohbetten direkt banlayalım onu. Raportlayalım.
Çerez.
İşte uygun sohbet çerez diyor. Karşıdaki toksikliyorsun, ayıp. Gondola bineceğim. Bin. Oğlum bu binadan korktum, önüme çıktı bir anda.
<laughs>
Ben gidiyorum çatıya, ne yaparsınız yapın, yiyin birbirinizi ya.
Gondol tepeye çıkmış gondol.
Gondolf dayı. Verilen yün... Abla.
Ya bunlara gidemiyoruz ki arkadaş. <laughs> Önümüzde duruyor ya. Siyah nerede? Ya düştük düştük. Atarım böyle şeyi.
Ben burada duracağım. Ben burada duracağım. <laughs>
Bilmiyorum. Adamlar gitmiyor.
Sumo.
Ben, ben geçiyorum binaya. Beni hiç, ben de hiç bulaşmayın. Enes yürü git. Abi tepeye çıkartıyorlar abi, beni tepeye çıkartıyor.
V I P'yi aldım düştüm. Ya bana dalmayın işte ya.
Adamlar beni tepeye çıkartıyor.
Öldün ama öleceğim büyük ihtimal. O <laughs> adam geçti köşeye.
Baba bak iyi izle. <laughs> Tepeye çıkıyorum. Abi tepedeyim şu an. Olta nasıl yapıyor oğlum?
Olta yapmayı ben bilmiyorum ki. Unuttum.
Üç tane çubuğu koyuyorsun. Altına da şey koyuyorsun.
Lan nasıl söylesene, ben bilmiyorum. Çabuk söyle.
Bak çapraza üç tane olta koyuyorsun. O en sondaki oltanın altına da iki tane şey koyuyorsun, örümcek ağı.
Yapamadım ben, bilmiyorum.
Öldüm. Gondol yürü git la.
Eda Eda bana doluyor tam.
Gondolla baş. Gondolla başlıyorsun ben senin. Gondolla gondollar ölüm.
Eda bana doluyor ya. Ha.
Eda. Gondol çok gıcık. Önüne geç, önüne eee.
Düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm. Bir düşürdüler.
<laughs>
<laughs> Düştüler.
Aa ben, ben buraya geçtim.
Lan gondol birinci.
Buraya düşmüyor. Ben buraya geçtim. Binanın altındayım ben de örs düşmüyor kafama. <laughs> Binanın önü.
Oha bak.
Oyunu bana soktum.
Ben Özken'de binanın altına geçeceğiz he, tamam.
Bırakma hiç, kırmızıyım ben.
Ben mavi. Neden artık ayrı takımlarda oluyoruz?
Sizin adam da, sizin adam da A F K var bu arada. İyi oldu.
Sizde bizde A F K var evet.
A ben Ru diye. A ben bunu A ben Ruru.
Ben ama biz kazanıyoruz sanki ama.
Evet, <laughs> öyle bir şey var oyunda evet.
<laughs> Anlamadım ben nasıl olduğunu. Abi biz kazandık lan, veriş mi oldu?
Bir altmış fark altmış farkla bitiyor.
Enes yürü git. Aa, yukarı var yukarı var yukarı var yukarı var.
Çıkamıyorum ki yukarı. Yukarıda yok.
Abi gondol çünkü kırma bile lan. E, Oradan kırma, oradan kırma, yanından kırma adamı.
Ben gidiyorum. Ben aşağı atlıyorum burası. Spliff geldi. Spliff neydi lan bu?
Lift değil bu.
Spliff değil işte, neydi bu?
Dropper.
Ah. Aben Nuru.
Ha Enes yürü git.
Aben Nuru, Aben Nuru ha. E Enes
Edale Edale Edale. Lan Messi yürü git.
e, Enes aldım. Enes aldım, Enes aldım.
Ben öldüm. Messi.
Aldım.
Lan gondol yürü git. Gondol taktı bana kafayı.
Peki. Adamlar kule, adamlar kuleye çıktı. Dur, adamlar binaya çıktılar. Orman ağacı. Hangisi lan?
Orman ağacı şuydu.
Kırdım. Paintball. Dun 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 dun.
Hangi renk?
Turun, turuncu.
Bizim bizim maviler ne yapıyor lan? <laughs> Abi.
Sal beni. İkimiz al ikimiz alabiliriz.
Alamadık.
E, al, Eben Nur'u da aldım. Eben Nur'u, Aban Nur'u, Eben ne ya? Öldüm. O kadar kit aldım.
Gondol. T N T nasıl yapılır lan?
Yaptım. Hadi patlatalım bunu. Hadi patlatalım.
Gondol gondola lan var ya, gondola var ya, bastın. Yürü git lan. Yürü git lan. Lan nereye çıkıyor?
Oğlum adam <laughs> adam çıktı, bitirdi oyunu.
Adam herkes hile bu arada.
İkinciyim, üçüncüyüm pardon, ikinci ne? Üçüncüyüm. Ya yine mi bu geldi ya?
A ben Nuru geri geldi oyuna. <laughs> Çocuk.
<laughs> Buradan gidiş yok da.
<laughs> Çocuk. Belki vardır lan, ne biliyorum. Atlarım ben buradan diyeceğim, yok zıplanmaz oradan.
Altını kıramıyorum ya. <laughs> Abi ne yapıyorsun ya?
Zıplayamadım.
Adam kırmızı kazandı bu sefer ha. Abi biz kazanmış.
Yok ya. Oğlum bunu engelliyor işte, alan, alandan oluyor burada ya. Onunla engel...
<laughs> Bunları kırıyoruz, geriye bir daha doluyor.
<laughs> Alanda Evet evet.
Kırdığımız bloklar. Baby you come to feel.
Habibi.
Hayır. Ben şey çarptım.
Come to Dubai.
Neyse.
Paintball geldi yine ya.
Hangi?
Bir
Şu an oraya kırk kere oynuyor uğraşma ya. Yine kırk kere ya. Abi. Çocuk abi.
Messi yürü. <laughs> Oha. Of.
tek kaldı. Dın dın dırı dırı dın dın dın.
Aa, <laughs> oh. Herkes eledim.
Tüh. Dördüncü büyük ihtimal. Hayır.
Yanlış oldu. Pardon pardon pardon.
Aferin köle. Oğlum dört tane mavi var. <laughs> Dört tane mavi var.
Bakayım nasıl oynayacaklar merak etti.
dört vs dört vs dört vs dört. İki mavi. İki mavi olduk. Bir de, bir de, bir de şey var. Delya var. Delya. Delya. Delya kuzusu. Hmm. Oradan noob. Delya kuzusu. Dan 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 dan. Abi dan bu dan dan gibi maşallah var. Dan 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 dan. Ya, Delya.
Giren. Giren.
Şey değil mi Dura?
Arap.
Videodayız. Dur dur.
Selam. Selam çak. <laughs> Helal. Abi biri yazıyor galiba. Oy. Az. Ne güzel az. Ya bunda da her şey pahalı ya. Keşke bunu almasaydım.
<laughs> Bu da şapalı evet.
Yarın kal. Ben
Yazamadım da. K K R R.
Ha yazma bir daha.
Türkçem kaydı.
Bura.
Nazar değdirdin baka baka ya.
Bakayım nasıl yol yapıyorsun dedim alt tarafı ya, bir şey mi dedim?
Adam götüyle dağı devrildi ya. Adam götüyle dağı taş devirdi ya.
İki zümrüt. Delya çalacak Delya. Sarı geliyor ortaya. Lan oğlum yeşillere geldi ortaya. İmdat. İmdat.
Orta, orta bir faydalanırdı.
Öleceğim. Dört zümrüt var o kadar.
Arkamda işle kovalıyor.
Gel çık hadi.
Bir şeyi kırdım lan.
Helal. Ya elek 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 elek.
<laughs> Düştüm yine, düşmedim.
Nasıl edeceğiz bunları? Bir de o var değil mi? Lan birisinin bir canı var, birisinin bir canı var.
Düştüm sefer.
Lan ben yeşillerin yanına zümrüt atmıştım.
<laughs> Niye öyle bir şey yaptın?
Bilmiyorum ki zümrütleri.
Seç.
Lan girek var ortaya gel. Adamlar gel toplayacak şimdi tüm zümrütleri.
Bizim diamond'ımız yok ki, boşver.
Takımı trollemem yok mu lan?
Hayır, videoda yanarsın.
<laughs> Yap, yapalım mı? <laughs> Yapalım mı?
Yanarsın.
Yapalım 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 yapalım.
Sondaki video konusu o zaman olur, takımı trolledik diye.
Ya tamam şimdi olsun işte ya.
Yok, video konusu.
Karma diyor işte, karma ha, bu da karma. Zümrütleri aldım bu.
Ben aşağı attım bunu.
Babalar sözünü. Aa!
Aynen baba sözünü tuttu ha.
<laughs>
Ya çocuk ittirme beni.
Ben, o, ben öldüm be kardeş, öldüm öldüm.
Allah Allah Allah.
Sen demeyeyim, adama diyorum. Adam ne oğlum benim.
Adam oğlum. Aa, ata.
Kırmızı diamond da kırmızı. Kırmızı şoy diamond da. Şol diyorum, şah diamond da. Şah.
Ya.
Red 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 red.
La bu ne? Sürekli zümrüt geliyor elime zümrüt.
Adam adam.
Ben zümrüt istemiyorum.
Aa, gırıldik.
Neredesin lan? Ortaya gel. Neredesin lan?
Bir, bir kalp, üç, dört kalbim var, ölüyorum. Arkamdan sarı kır, arkamdan kır.
Geldim geldim. Ortada sağa dön, sağa dön. Or diğer tarafa geç.
Bizim bez gidemiyorum ki.
Gel gel. Kaç sen, kaç kaç.
Arkamda sarı da var. Öldüm.
Nasıl öldüm lan? Lan yeşil geliyor. Lan sonra ne yapıyor burada?
Adamlar her yerde. Kovalıyor arkamdan, kovalıyor arkamdan.
Lan gidiyor enayi, kaçtı. La ben ne yapacağımı şaşırdım.
Oraya git bari. Orada aa aşağı düştü.
Aa bizim... Ana! Düşüş ki.
Yaparsın sen. Geldi, geldiler abi.
Yapar.
Abi geldiler abi.
Adam oyun yapıyor, kafayı yersin ya. Ama siz de ben şey atarım öyle şey. Kaç tane patladı mı? Siz ya ben çapak var ya. Çapak pardon. Koruma nerede? Oo, ne kadar pahalıymış ha. Yeşil iki dakika. Kırmızı kırmızı ortaya gidiyor. Bir elmas, iki elmas var. Tam yeşil var. Oo. Ya, işte ortaya gidiyor. Ben yeşil yeşil. Çerez. Bir, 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 bir. Yok. Aha. Adam ortada on kalbi var. Yeşil ben yeşil.
Hiç uğraşamam o zaman. Adam üstüne aldı. Üstüne aldı. Yere oturuyor ihtimal. Adam geliyor ortadan geliyor. Yumurta attı ortadan. Yumurta attı geliyor geliyor geliyor. Yumurta attı üşenmeden. Görmez görmez oldu.
Arkandan geliyor ende blokla.
Aa gelme lan. Yukarı çıkacaktım ben. Kesin var Ender Pearl atacak eminim, bak iyi izle.
Yok yok arkandan görünmez büyük ihtimal, bakayım. Görünmez kovalıyor seni, görünmez kovalıyor. Geliyor.
Neden böyle bir şey yaptım? Aa gördüm enayi.
Merdivenden.
Yatağa çıkacak oradan yukarı da enayi.
Geliyor geliyor çıkıyor.
Lan yürü git lan ben. Lan. <laughs> İşin ne kardeş? Allah Allah. Gondolu yürü git la. İlla, illa makro aç. Atlamayacağım ki bunu, atlamayacağım ki. Atlayayım ben abi.
Sen bilirsin.
Atlasam aşağı düşse.
Mükemmel bir atlayış.
O zaman <laughs> daha da öldüğüne göre biz bu videonun sonuna gelelim o zaman. İzlediğiniz için teşekkürler. Discord link açıklama kısmında var zaten. Çekilişler, ödüller, yayınlar, video hakkında her şeyi Discord'da açıklıyorum. Hepinizi bekliyorum ve görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.